Haydi! Herkes mağaralara! Kızım kalk! Yavrum hadi! Koş! Koşun! Haydi mağaralara! Koruyun kendinizi! Çabuk! Yürü, yürü! İzleyin kendinizi! Çabuk! Çabuk! Yürü! Mağaralara! Yürü! Koş, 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 koş! Hadi asker, haydi çabuk olun! Çabuk, çabuk! Çabuk olun! Çabuk! Kaçın, tekrar geliyor!
Kalk.
Haydi toparlanın, haydi.
Haydi. Haydi.
Devam mağaralara.
Gel gel. Gel delikanlı. Kalk ayağa.
Aferin. Çabuk çabuk.
Koş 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 koş.
Geç.
Yaralıları alın. İyi bakın. Burayı revire çevirmemiz lazım.
Teğmen, telsiz yan mağaraya taşınacak.
Emredersiniz. Bize tıbbiyeli lazım. Tıbbiyeli malzemesiyle ahaliye bakacak biri lazım.
Nereye?
Dışarıda kalanları almaya, sonra da çatışmaya.
Hücumutla mı çatışacağım başkan? Kırklık topla dövüyorlar her yeri, görmüyor musun? Kıyı tedbirleri onları daha fazla orada tutmaz.
Mansur'a düşmüş, Alevkaya düşmüş, Bozdağ'a düşmüş, Selçuklu düşmüş. Bekleyelim Erenköy'de düşsün ha. Ana vatana açılan son vatan toprağı orası.
Çekilmelerini ben emrettim. Bu ahvalde askeri olarak toprak müdafası ikinci planda kalır. Önemli olan son toprak parçasını savunacak mücahitin can kaybının önlenmesidir.
Çekilenler de buraya inecek, öyle mi? Çoluk çocuk, beş yüz tane köylü sıkışıp kalacak ha. Can kaybını önleme dersin. Biz buraya şehit olmaya gelmedik. Ha, şehit olmaya geldik. Bu hususta seninle anlaşamayız komutan.
İçinde kum olmayan torbaların arkasında mevzide on birerlik mangalar halinde öleceklerine çekilecekler. Burada hep beraber sırt sırta vereceğiz ve beraber öleceğiz. Ben ordularında savaşmayı değil, ölmeyi emreden başkomutanın askeriyim başkan.
Ha, bu konuda anlaştık işte. Sonuna kadar çarpışmak, teslim olmamak. Düşmanın ele geçirdiği noktada toprağımı teslim etmek değil, teslim etmek canımı yaradanıma.